Hadi bismillah oğlum. Yok vallahi yok. Boğazımdan geçmiyor oğlum.
Ne oldu anne, neden?
Oğlum, baban vefat ederken sana sadece dükkanı ve atölyeyi bırakmadı. Baban sana namusunu, dürüstlüğünü ve vicdanını da bıraktı.
Ne yaptım anne? Şimdiye kadar ne kusurumu gördün de bana bu kadar ağır şeyler söylüyorsun?
Elif'i sen çıkarmışsın işten.
Ne? Sen de inandın mı? Anne nasıl inanırsın? Ben böyle bir şey yapar mıyım?
Kendi ağzından duydum evladım, başkasından değil.
Nasıl? Nerede gördün?
Evlerine gittim tekrar dönsün diye ikna etmek için ama yok.
Ee?
E'si Emir Bey beni kovdu deyince ben de bir şey diyemedim kıza.
Allah Allah. Neden yalan söyledi ki?
Sen kovmadın mı yani?
Hayır anne, ben Elif'le konuşmadım bile hiç.
O zaman bizim bir günahımız yok oğlum, üzülme.
Elif Hanım. Elif Hanım lütfen. Sadece bir şey soracağım. Anneme niye, neden yalan söyledin Elif Hanım?
Yalan mı? Ben asla yalan söylemem Emir Bey.
Ama seni ben kovmadım ki. Hem böyle bir şeyi nasıl yaparım?
Seçil Hanım öyle söyledi. Eğer beni siz kovmadıysanız demek ki nişanlınız yalan söylüyor.
Nişanlım mı?
Abla, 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 abla üşüyorum, çok soğuk. Abla çok soğuk.
Ayşe, canım neyin var?
Abla, abla,
Oo, sen ateşlenmişsin. Ev soğuk ama o kadar da soğuk değil ki.
abla çok üşüyorum.
Anne! Anne yetiş, Ayşe fenalaştı.
Abla çok soğuk.
Evet, çaylarınız da geldi sıcak sıcak.
Sağ ol Nurşen. Size de zahmet verdik gece gece.
Olur mu Zehra abla? Komşuluk bugünler içindir.
Tahlil sonuçlarınız geldi. Korkulacak bir şey yok. İlaçlar bünyesini zayıflatmış. Ufak bir enfeksiyon geçirmiş.
Çok şükür Allah'ım.
Peki çıkaracak mısınız şimdi?
Sabah bir daha kontrol ederiz. Ona göre karar veririz. Odayı boşaltalım yalnız. Bir refakatçi yeter.
Tamam. Anneciğim siz gidin artık, ben kalırım yanında.
Tabii tabii. Elif kalsın, biz gidelim Zehra abla.
Tamam kızım, ben sabah gelirim yine.
Hiç yorma kendini anne, ben sabah getiririm Ayşe'yi.
Yok yok, sen bana telefon et. Biz Hayri abinle gelip alırız sizi, tamam? Hadi, hadi Zehra abla.
Tamam.
Al şunu Elif.
Abla ne yapıyorsun ya?
Üstünde bulunsun. Ne olur ne olmaz. Hastanedesin.
Sağ ol.
Yarın dükkana gittiğimde hastaneyi arayıp durumu öğrenirim.
Ah Nurşen ah, vefalı komşum benim. Senin hakkını nasıl öderiz biz?
Aa, Zehra abla, o senin komşuluk hakkın. Ne ödemesiymiş öyle? Darılırım vallahi.
Sağ ol, Allah senden razı olsun.
Nurşen abla.
Aa, Emir Bey, hayırdır ne işiniz var buralarda?
Ee, Nurşen abla, ben senden bir şey rica edecektim.
Tabii Emir Bey, ne demek?
Ee, benim Elif'le konuşmam lazım Nurşen abla. Acaba çağırabilir misin? Ben kapılarına gitmeyeyim şimdi, yanlış anlaşılır.
Çağırırdım çağırmasına da. Elif evde değil ki Emir Bey.
Nerede?
Kardeşi hasta. Bu gece acile kaldırdık. Onun yanında şimdi.
Hangi hastanede?
Bizim buradaki sigortada.
Çok sağ ol Nurşen abla. Sağ ol.
Allah Allah. Ne oldu acaba? Yoksa... Yok canım. Emir kim? Bizim kız kim? Olmaz.
Heh, iyi günler. Ben... Neydi adı?
Buyurun.
Ya dün gece yatan bir hasta için geldim. Soyadı Ertürk. Bulabilir misiniz acaba?
Hemen bakıyorum. Evet, Ayşe Ertürk dün gece yatırılmış.
Hangi oda acaba?
O bilgiyi veremem ama doktoru Serkan Alas. Gerekli bilgiyi doktorundan alabilirsiniz.
Teşekkürler. Aa, doktor beyin odası ne tarafta acaba?
Dümdüz gidin, ilk sağ.
Teşekkürler.
Hı hı.
Merhaba, geçmiş olsun. Hastamız nasıl bugün?
İyiyim.
Çok güzel.
Bugün çıkar mıyız?
Serkan Bey de kontrole gelecek. Ondan sonra gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Abla.
Söyle ablam.
Televizyondan da aramadılar. Artık hiç umudum kalmadı. Ömrümün sonuna kadar yatalak kalacağım böyle.
Ayşem. Güzelim. Bak, bu ameliyatı yaptıracağız inşallah sana. Ve sen yine yürüyeceksin, tamam mı? Sakın umudunu kaybetme.
Gel. Buyurun, ne vardı?
Ee, ben Ayşe Ertürk için gelmiştim.
Ben de birazdan onu görmeye gidecektim.
Nesi var doktor?
Bir yıl önce çocuk felci geçirdi.
Yani yürüyemiyor mu?
Maalesef. Ağır bir ameliyat gerekiyor. Ama çok pahalı. Ailenin ekonomik durumu da buna maalesef el vermiyor.
Yapalım.
Anlamadım. Siz mi ödeyeceksiniz? Daha ne kadar olduğunu bile sormadınız.
Parası önemli değil. Ameliyatı hemen yapalım Serkan Bey. Ben ödeyeceğim.
Öyleyse işlemleri başlatalım. Alo, Ali İhsan Bey.
Ben hemşireye bir şey sorup geleceğim. Yalnız kalırsın değil mi ablam?
Kalırım ama televizyonu açarsan.
Al bakalım.
Ayzan Kaburagi. Seni kim bu yarışmaya yazdı?
Serkan Bey, Ayşe iyileşmiyor. Durumu giderek kötüleşiyor. Ya bunun başka bir çaresi yok mu? Ne olursunuz yol gösterin.
Tamam, sakin olun. Ben de sizin yanınıza geliyordum. Ameliyatı yapıyoruz.
Ne?
Ama nasıl yani para?
Halloldu, merak etmeyin.
Nasıl halloldu?
Bir hayırsever bütün masrafları karşılıyor. Ayşe iyileşecek. Biz de hastane olarak bütün desteği vereceğiz.
Yani çok sağ olun. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Maşallah, maşallah. Ay benim kızım yürüyerek mi gelmiş eve?
Çok şükür. Bugünleri de gördük.
Ablam benim. Oo.
Abla su.
Tamam canım, getiriyorum hemen.
Ay çok acıyor anne.
Yavaş, yavaş kızım. Geçecek, geçecek ha. Dur bakalım, hoppa.
Otur bakalım.
Kim elini uzattıysa Allah ondan bin kere razı olsun.
Zehra abla, ben kimin yaptırdığını biliyorum.
Kim?
Ama Elif duymasın, bilinsin istemiyor.
Tamam tamam duymaz.
Bizim patron Emir Bey.
Sahi mi?
Müsaitseniz bu akşam hayırlı bir iş için gelmek istiyorlar.
Hay Allah, ne diyeceğimi şaşırdım ben şimdi.
He de gelsinler Zehra abla.
Al bakalım. İlaçlara da hemen başlamak lazım. Uy, aferin benim akıllı kardeşime.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. Hadi bakalım.
Tabii tabii.
Allah'ım sen utandırma.
Amin, amin ya Rabbim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı olsun.
Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ameliyatı sen yaptırdın değil mi?
Allah utandırmasın.
Ah yavrularım.
Hayırlı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.